Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice, matematik öğretmeni ve Montessori eğitmeniyim. Kanalımda hem annelik tecrübelerimi hem de öğretmenlik tecrübelerimi paylaşıyorum. Bugün annelikle öğretmenlik karışımı bir video. Kızım Neva Cennet üç yaşına girdi ve e, pazartesi günü e, yani birkaç gün sonra Neva Cennet kreşe başlayacak. E, uyum haftasıyla başlayacak. Bu bizim için yeni bir süreç, e, bir alıştırma süreci. Ben alışacağım, işte onu her sabah ben götürüp getireceğim vesaire. Ee, sadece yarım gün olarak başlatmaya karar verdim Neva Cennet'i. dokuz ile bir arası Neva Cennet e, kreşte olacak. Daha sonra alacağım ve benimle vakit geçirecek. Instagram'dan takip edenler çok çok daha iyi biliyorlar. İşte bu süreçleri anlatıyorum. Ee, sadece YouTube'dan takip edenler de oradan da takip eden ederlerse sıcağı sıcağına haberdar olurlar. Biliyorsunuz ben e, kızım için bazı eğitimler alıyorum. Oyun terapisi eğitimi de bunlardan bir tanesiydi. Benim için çok çok yararlı oldu. Böyle gelişigüzel bir eğitim, işte aman işte hani bitireyim geçeyim gibi bir eğitim değil de defalarca defalarca oturdum, videolarını izledim, canlı yayınlara katıldım, büyük emek harcadım bu eğitimler için ve sürekli okudum, araştırdım. Neva Cennet'in şu anda oyun şeklinden vesaire daha iyi onu anlıyorum, daha iyi analiz edebiliyorum, ihtiyaçlarını daha iyi anlıyorum. Ve biz Neva Cennet'in neye ihtiyacı var, neye ihtiyacı var diye konuşurken bir pedagogla görüştük. Pedagogla görüştüğümüz sırada bize kreş önerdi. Biz kreşi tam söyleyemezken pedagog bir anda kreş deyince gündemimize kreş girdi ve Neva Cennet'in ihtiyacı olduğunu düşündüğünü söyledi. Ve ben dediğim gibi daha iyi gözlemliyorum. Neva Cennet aşırı hareketli bir çocuk ve ben evde artık yedi yirmi dört Neva Cennet'le oyun oynamazsam Neva Cennet kesinlikle tatmin olmuyor. O kadar ki oyuna düşkün bir çocuk. Sürekli oyun istiyor, sürekli oyun istiyor. Pedagogla da bunu paylaşmıştım zaten. Oyun, oyun, oyun. Çocuk sabah kalkıyor, anne direkt oyun oynayalım. Oyun oynuyorsunuz ama hadi kızım acıktın mı, kahvaltı hazırlayayım mı kahvaltı? Hayır, yani sizi bırakmıyor. Kesinlikle gitme anne, oyun oynayalım. Ve e, duymamazlıktan geliyor. Diyor ki işte hayır anneciğim, işte bak bu bebek bunu söylesin. Bak bunu oynayalım, bak şu şöyle yapalım. Yani kahvaltının adını dahi geçmesinden rahatsız oluyor. O kadar ki oyuna düşkün. Bu durum tabii ki benim sosyal yaşantımı, günlük yaşantımı bayağı bir artık zorlaştırmaya başladı. Çünkü e, babasını bulsa babasıyla yapışıyor, babasını kesinlikle bırakmıyor. Babası yedi yirmi dört onunla oyun oynasın istiyor. E, sabahları işe gitmesini istiyor. Benimle oyun oynayın, benimle oyun oynayın. Dün yoğun bir süreç geçirdik, işte dışarıdaydık ve eve gelirken artık çok yorulmuştu, omzumdaydı ve şunu söyledi. Kimse benimle oyun oynamıyor diye böyle yakındı. E, halbuki kreşine bakmaya gittik, işte güzel vakit geçirdi. Yine bir yerde oyun oynama şansı elde etti ama o ona yetmiyor. Kesinlikle tatmin olmuyor. Sonuna kadar oyun açlığı var Neva Cennet'te ve kreş onun için güzel bir kan olacak. Yani onun Güzel bir ihtiyacını karşılayacak. Bunu düşünüyorum ve ben kreş seçerken neye dikkat ettim? E, neye baktım? Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Öncelikle çocuğunuzun kreşe hazır olup olmadığına kim karar verecek? Siz karar vereceksiniz. Siz bunu gözlemleyeceksiniz. Ben artık böyle bu işin içine girdikçe işte oyun terapisi, Montessori, işte okul öncesi kitaplar vesaire hep onları okuyor, okuyor, okuyor. Daha iyi anladım ki ve bu sistemin içerisinde olduğum için, kendim de eğitimci olduğum için biliyorum ki artık hep eğitim bireysel, çocuğa özgü. Yani onun ihtiyacına göre. Sizin çocuğunuz biricik tek ve e, bunu yalnızca siz bilebilirsiniz. Ben bunu her zaman her videomda söylüyorum. Onun ihtiyaçlarını siz bilebilirsiniz. Ne benim ne de başkasının. Ancak ben şunu söyleyebilirim. Biz bunlarla oynuyoruz. Biz bunu yapıyoruz. Biz bunu denedik. Sizler ne yapabilirsiniz? Aynen benim aldığım oyuncakların aynısını değil de çocuğunuza uyarlayın. Çocuğunuzun ilgi alanına, onun hoşlandığı şeye göre, onun yeteneklerine göre. Siz kendi çocuğunuzu baz alın. Benim çocuğumu değil ya da başkasının çocuğunu değil. Dediğim gibi her şey ona özgü olsun. Bence bu kreş yaşı da çocuğa özgü olmalı. Bütün uzmanlar ne diyor işte? dört yaş, beş yaş işte. Bunun artık ben kırıldığını düşünüyorum. Çünkü her çocuk farklı. Gerçekten her çocuk farklı. Benim çocuğum bambaşka. Sizin çocuğunuz bambaşka. üç dört yaşına gelir hala hazır olmayabilir. Ya da iki yaşında gerçekten öyle bir olgunluğa sahiptir ki, o ayrılık şeyine ermiştir ki rahat bir şekilde hem sizden ayrılır hem sosyaldir, aşırı içgüdüsel olarak sosyaldir. Onun karakterinde vardır bu. Bazı çocuklar daha çekingen. Bu gerçekten e, sosyallik karakter olarak geçiyor. Bunu bilin. E, ailede varsa, anne babada varsa çocuk daha da sosyal olabiliyor ya da daha çekingen olabiliyor. E, bunlar zaten karakteristik özellikler. O yüzden işte dediğim gibi çocuğunuza özgü olarak hareket edin. Ben e, pedagog da bunu söyleyince kızımı daha fazla gözlemlemeye başladım. Yaklaşık üç dört ay oldu biz e, pedagogla görüşeli ama ben o süre zarfında kızımı hep gözlemledim ve yarım gün e, bir e, grup açtılar bu benim yolladığım kreşte. O yüzden buraya karar verdim. Yani çünkü tam gün giden çocuklarla yarım gün gitmesi, iki üç saat gitmesi Neva Cennet'i belki biraz zorlayabilirdi. Çünkü onlar çok kaynaşacaktı ama şimdi e, arkadaşlarıyla hepsi yarım gün olmuş olacak. Bu benim için çok büyük bir avantaj oldu ve yollamak istedim Neva Cennet'i. En azından deneyeceğiz. E, hiçbir problem olacağını zannetmiyorum. Yani e, denemekten ne e, kaybederseniz ki o zaten istiyor. E, hazır yani. Pazartesi günü işte ne zaman gideceğim, ne zaman gideceğim diye söylüyor. Zaten görüşmesinde bile oradan ayrılmak istemedi. Orayı keşfetmek istedi. Bakalım nasıl olacak diye ben de merak içerisindeyim. Tabii ki her şey farklı olabilir ama ben nelere dikkat ettim bunları size söylemek istiyorum. Öncelikle çocuğunuz kreşe hazır mı değil mi? Buna siz karar vereceksiniz. Birincisi bu.
Kreşe hazır olduğunu düşünüyorsunuz. Kreş seçerken nelere dikkat edeceksiniz? Buna bakmak gerekirse. Yaşına karar verdiniz. Evet, gitmesi uygun. Tamam, gitsin. Ee, şimdi kreş seçiyorsunuz. Elinize bir kağıt kalem alın, bir defter alın ve isteklerinizi yazın. Ne bekliyorsunuz? Hepsini yazın. Deyin ki işte ben şunu bekliyorum, bunu bekliyorum. Çünkü bunları yazın ki görüşmelere gittiğiniz zaman, kreş görüşmelere gittiğiniz zaman onlara elinizde bir şey olsun, sunacağınız bir şey olsun. Bu var mı, şu var mı? Mesela işte yemek konusu mesela atıyorum. En basiti diyebilirsiniz ki ben çocuğumun tatlı bir şeyler yemesini istemiyorum. Ya da işte atıştırmalık olarak işte kurabiye bilmem ne verilmesini istemiyorum diyorsunuz mesela. Ona göre bir kreş seçersiniz değil mi? Mesela bu benim için öncelik değil. Bu olabilir. Çocuk arada orada işte kurabiye vesaire yiyebilir. Ben bunu ne yaptım? Listeme almadım. Tabii ki sordum. Ne veriyorsunuz işte? Orada Neva Cennet öğle yemeği yiyecek ve sonra oraya bay bay yapacak. Ve orada arada sırada tatlı atıştırmalık verdiklerini söylediler. Bu benim için problem olmadı. Genel olarak işte mevsim sebzelerini kullandıklarını, aşçıları kendilerinin, bu da güzel bir şey. Kendisi aşçı orada bütün işte kendileri de aynı yemeği yiyor. Onlara ait pişiriyor ve çocuklar yiyor. Buna dikkat ettim. Ama işte dediğim gibi bu benim için öncelik değildi. Benim ilk önceliğim, benim ilk sıraya birinci olarak yazdığım şey şuydu. Benim kızımın ihtiyacı olan şey eğitim değil. Ben onun işte İngilizce hocası işte çift dilli olsun, şöyle İngilizce konuşsun ya da hangi eğitimleri veriyorsunuz? İşte kodlama eğitimi var mı? Yok bilmem şu eğitim var mı? Kesinlikle bunlara bakmadım. Bakmak istemedim. Bu benim tercihim değil. Sizin tercihiniz bu yönde olabilir. Bunu işte ilk sıraya yazabilirsiniz. Ama benim ilk tercihim çocuklara nasıl davranıyorsunuz? Yani çocuklara bir ödül ceza uyguluyor musunuz? Bu benim için çok çok önemliydi. Çünkü üç yaş grubundan bahsediyoruz. Ya da iki yaş, üç yaş, bu yaş grupları, küçük yaş grupları biliyorsunuz paylaşamama, işte agresiflik vesaire sorunlar olabiliyor. Bunlar çok normal. Benim zaten amacım, çocuğumu kreşe yollama amacım bu. Ezan okunuyor. Burayı keselim. Devam edeceğim. Evet, benim zaten kreşe yollama amacım, ilk amacım ve benim ilk beklentim bu. Çocuk hayatı öğrensin. Çocuklar bu yaşlarda dediğim gibi bir sürtüşme, bir olay yaşayabiliyorlar. Bunlar çok çok normal. Bunların yaşanması olağan ve kurumun da, yollayacağınız kurumun da bunun farkında olup ona göre bir strateji uygulaması, bir yol izlemesi gerekiyor. Kesinlikle ödül cezaya başvurulmaması gerekiyor ve çocuğu etiketlememeleri gerekiyor. İşte Neva Cennet bunu yaptı ya da işte Ahmet bunu yaptı, işte Osman şunu söyledi gibi etiketlemelerin yapılmaması gerekiyor. Benim ilk dikkat ettiğim şey buydu ve ben bunu sordum. Ne yapıyorsunuz çocuklar böyle bir olay yaşadıkları zaman ne yapıyorsunuz? Zaten uygulanan sistem ödül ve ceza yok. Bireysel ve her şekilde çok ılımlı yaklaştıklarını bana belirttiler. Tabii ki Söylenenle e, uygulanan farklı olabilir mi? Olabilir. Bunu da yaşayıp göreceğim ama ilk işte benim sorularım bu yöndeydi. Nasıl bir uygulama yapıyorsunuz? E, sistemleri şu, e, Montessori ve Waldorf sistemi ortaklaşa e, sistem sistemleri var. Hem doğa temelli bir eğitim, e, sanatsal çalışmalar, hem de e, Montessori felsefesinde olduğu gibi kilimler var. Her çocuk bireysel olarak kendi kiliminde çalışıyor. E, ayrıca ortaklaşa atölyeler yapıyorlar. Bu sistemleri çok hoşuma gitti. O yüzden ben Montessori'nin felsefesine çok biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum. İnandığım için. Çünkü hep bireye özgüdür yaklaşımlar, çocuğa özgüdür. Onu temel alır. O kendi kiliminde çalışır. Diğer çocuk onu gelip rahatsız ediyorsa orada gidip öğretmen söyler. Arkadaşını rahatsız etmiyorsun diye işte e, bu şekilde e, uyarılar yapılır ve yavaş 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 çocuk bu sistemle başkalarının alanına saygı duymayı öğrenir. E, ne yapar? İşte e, kendi sınırlarını bilir artık. İşte başkalarının e, sınırına girmez, ona müdahale etmez. Onun çalıştığı alana müdahale etmez. E, bu tarz çok güzel e, sistematiği var Montessori'nin. E, bunları başka bir videoda anlatırım. Ama sizlere tavsiyem, soracağınız ilk soru bu olsun. E, çocuklara nasıl bir yaklaşım yapıyorlar bu gibi durumlarda? Ödül ceza var mı? Ödül cezanın kesinlikle eğitim sisteminin içerisinde yeri yok. Tabii ki sınırlandırmalar var ama bu yaklaşım tarzı sınırlandırmalar videosu yapacağım. Çocuklara nasıl sınır koyabilirsiniz? Onlara nasıl, onlara nasıl kuralları anlatabilirsiniz? Bunun videosu gelecek. Takipte kalın mutlaka. Şimdi kreş videosuna devam edelim. Dediğim gibi benim için önemli olan onun sosyalleşmesi. Duygusal gelişim için e, ve sosyal gelişimi için ona destek olunması. Ben bunu talep ediyorum diye açık açık söyledim. Kesinlikle bu yönde destekleyeceklerini söylediler bana. Bu konuda inşallah dediğim gibi işte bahsedilen gibidir. İlk beklentimin bu olduğunu söyledim. Aşırı bir eğitim beklentim yok. Şunu öğretin, bunu öğretin. Şöyle iyi matematik öğrensin, şöyle iyi işte İngilizce öğrensin. Hiç böyle kaygılarım yok. Şöyle iyi kodlama öğrensin diye bir kaygım yok. Her şeyi çocuğunuza çünkü evde kendiniz öğretebilirsiniz. Oyunlarla öğretebilirsiniz. Çocuk zaten belli başlı disiplini sağladığı zaman, öğrenmeyi öğrendiği zaman ne yapar? Kesinlikle istediği şeyi çok çabuk rahat öğrenir. O yüzden kreşten böyle beklentiler benim için geçerli değil. Ama sizlerin ilk tercihi olabilir İngilizce. O zaman onu ilk sıraya yazarsınız ve ona göre bir kreş ararsınız. Dediğim gibi benim ilk tercihim buydu. Neva Cennet'in sosyal ve duygusal gelişimi, sınırlarını bilmesi, uyumlu bir birey olarak hayatını devam ettirmesi. Bunlar benim için kriter ve ben buna göre bir kurum tercih ettim. Daha sonra mesela nasıl sorular sorabilirsiniz? Şöyle sorular sorabilirsiniz. Mesela çocuk oyun oynamak istemiyor. Ne var cennette sık, sıkça görüyorum ben mesela. Dışarıda işte arkadaş grubunda bir oyun oynatıyoruz parkta. Ne var cennet oraya dahil olmak istemiyor da gidiyor başka bir tarafta başka bir şeyle ilgileniyor. Çocuk böyle yaptığı zaman ne yapıyorsunuz diye sordum mesela. Ve öğretmen bunu cevapladı. Onun ilgisini çekmeye çalışıyoruz. Kesinlikle zorlama yok. Diyoruz ki işte aa bak burada böyle bir şey var, gel denemek ister misin? Aa bak ne kadar şey. Bu zaten yöntem budur. Çocuğun ilgisini çekmeye çalışmak, çocuğu oraya dahil etmeye çalışmak. Çocuğu bırakın dahil olmasın canım, orada kendi başına oynasın gibi bir yaklaşıma sakın girmeyin. Çünkü zaten amaç sosyalleştirmek. O zaman ne yapsın? Arkadaşlarıyla beraber o gruba dahil olsun ve onlarla beraber onlar neyi takip ediyorsa o da takip etsin. Bu iyi bir şeydir. Bu uyumdur. Bu onun ortama uyum sağladığını gösterir. Bu olması gereken, istenendir. O yüzden ben de bu tutumu olumlu olarak karşıladım. Evet, bu gerçekten iyi bir şey. Çocuk bir şeyle ilgilenmiyorsa, kendi başına takılmaya çalışıyorsa onu ne yapmamız gerekiyor? Bir tarafa dahil etmeye ve ilgisini çekmeye çalışmamız gerekiyor. Ve tabii ki hiç ısrar etmeden halen halen gelmek istemiyorsa o şekilde onu e, rahatsız etmeden e, uyumlu bir şekilde kendi başına oynaması için ne yaparsınız? Teşvik edersiniz. Genel olarak anlatmak istediğimi anlamış olduğunuzu tahmin ediyorum. Çocuklar bireysel, onlara özgü yaklaşılmalı. Her çocuğa saygı duyulmalı, saygı çerçevesinde yaklaşılmalı. Bu çok önemli. Bu her hususta öyle. Mesela çocuk yemeğini yemek istemiyor kreşte. Çocuk beğenmedi yemeği, yemek istemiyor. Ne yapıyorsunuz, değil mi? Bunu sorabilirsiniz. Çocuk yemek yemek istemiyorsa illa yedirmeye çalışmazsınız. Onu işte o, çocuklar zaten işte Montessori felsefesinde kendi ihtiyaçlarını e, bilmeleri için e, eğitiliyorlar. Yani çocuk acıktığını bilecek, üşüdüğünü bilecek, susadığını bilecek, bir rahatsızlığı varsa bunu dile getirecek. Bunun için çocuklara Montessori uygulanıyor. Çocuk kendi kendine işte ne bileyim her zaman her videomda söylüyorum. Tuvalet eğitiminde de söyledim. İşte kendi kendine temizlemesini teşvik edin. Kendi öz bakım becerilerini yerine getirmeye çalışmasını teşvik edin. Çocukları işte kreşte bunlar için desteklenmesi gerekiyor. O yüzden Montessori uygulayan yerler benim için daha iyi. Montessori her zaman iyidir. Çünkü çocuk kendi başına bir birey, o kendi başına bir şeyleri yapabilir. Ve bunun için desteklenmesi gerekiyor. Ona şans verilmesi gerekiyor, fırsat verilmesi gerekiyor. Yemek yemiyorsa onu zorlamamak gerekiyor. En azından ben evde şunu yapıyorum. Ne var cennet? En azından tadına bak. De- beğenmezsen yemeyebilirsin. Aynen onların da bu şekilde bir tutum sergilediklerini öğrendim. Bu da benim için bir artıydı. Bu Montessori mantığını, yani birey özgü mantığı, o, o kişinin kendi başına bir birey olduğunu, kendi fikri olduğunu her alana kodlamaları gerekiyor. Yani işte çocuk oyuna katılmak istemiyor, o bir birey. Ona göre hareket etmemiz gerekiyor.
Çocuğa özgü, bireye özgü yaklaşımları tercih eden kurumları tercih ederseniz çocuğunuz için çok çok iyi bir gelişim sergilemiş olursunuz. Onun gelişimine katkı sağlamış olursunuz. Ama dediğim gibi her ebeveynin isteği farklı, beklentisi farklı. Siz daha eğitim içeriği istiyorsunuzdur. Çok korumacı bir aile aileyseniz eğer çocuğunuzun kılına zarar gelmesin, her şeyini kontrol altında tutalım, her şeyini bilelim, işte yemeğini mutlaka yesin, işte üşümesin, her şeyi böyle şey olsun yani nasıl söyleyeyim, bebek gibi onu halen yetiştiriyorsanız bu durumda tabii ki Montessori ve bu tarz Waldorf uygulayan kurumlar size uygun olmayacaktır. O zaman daha işte farklı kurumlara, daha geleneksel yaklaşan kurumlara ne yapmanız gerekiyor? Başvurmanız gerekiyor. Evet, aklıma şimdilik bunlar geldi. Başka eklemek istediğim var mı? Dediğim gibi Neva Cennet başlayacak pazartesi günü, uyum haftasıyla başlayacak. Uyum haftası da işte paldır küldür başlatmayacaksınız tabii ki. Kurumda buna mutlaka dikkat edin. Çocuk işte çok hazır gibi olabilir ama birden başlatmak yine sakıncalı. Ne yapacağız biz? Yarım saatle başlayacağız. Onlar o, o kıvamı tam ayarladıklarını söylediler. Şu şekilde mesela yarım saat başlıyor. Tam böyle güzel giderken işte saatimiz bitti, hadi eve diye eve yolluyoruz. Daha sonra ertesi gün yine bir istekle geliyor. Yine ertesi gün yine bir istekle geliyor. Hep tadı damağında kalıyor. Yani çocuk orada tam oynarken eve yolluyoruz ki o ilk hafta çok güzel alışıyor dedi. Yine yarım günden tam güne geçmek istediğimiz zaman da yine aynı dozajda işte yarım günden işte bir iki saat, bir iki saat böyle arttıra arttıra yavaş yavaş ilerlediklerini söyledi. Bu geçiş çok çok iyi ve olması gereken. Ben işte pazartesi günü yarım saatle başlayacak Neva Cennet. Daha sonra bir saat, bir buçuk saat, sonra iki saat böyle e, zaten toplamda dokuz ile bir arası dört saat e, kreşte gününü geçirecek. Dediğim gibi Neva Cennet'in bu bir ihtiyacıydı artık ve orada Neva Cennet e, kesinlikle çok çok fazla şey edinecek eğitimin dışında bahsettiğim gibi e, eğitim aslında sosyallikle işte duygusal gelişim de eğitimin bir parçası, ayırt etmek istemiyorum ama e, siz zaten anladınız kastettiğim şeyi. Daha fazla işte e, bilişsel eğitimden e, bahsediyorum. İşte e, ne eğitimi, işte matematik, ondan sonra İngilizce, işte fen bilimleri gibi eğitimlerden bahsediyorum. Onlar olur ama benim için öncelikli olan sosyal gelişimi, duygusal gelişimi ve etrafına, çevresine uyumlu olması, akranlarıyla uyumlu olması, bu benim için öncelik. Ben buna ben buna ben bunu ilk sıraya koydum ve buna uygun bir kreş tercih ettim. Sizler de kendi tercihlerinize göre dediğim gibi bir liste yaparsınız. İlk sıraya ne koyuyorsunuz? Sorularınızın hepsini yazın. Oraya gittiğiniz zaman böyle unutmayın. Ne soracağınızı unutmayın. Mutlaka yazın, aklınızda olsun. Önceden belirleyin. Bunlara dikkat edersiniz. İşte bu videomda bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Gelecek videoları kaçırmamak için abone olun. Yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.